yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Nihat Bey'e neden plaket takdim ettiğimizi küçük, ufak bir şekilde ifade edeceğim ama öncesinde burada bulunan öğretmenlerimizin şahsında tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bizleri hepimizi bugüne eriştiren çok kıymetli insanların bundan sonraki yaşamlarında sağlıkla, sıhhatle, huzurla geçirmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Nice Öğretmenler Günü'nü inşallah huzurla hep beraber geçiririz. Nihat Bey sağ olsun bu coğrafyanın, bu memleketin çok kıymetli bir iş adamı. Hem burada hem İstanbul'da yatırımları var. İstihdam imkanları sağlayan bir beyefendi, bir ağabeyimiz. Ben iki bin iki yılında, iki bin on iki yılında buraya atandığımda TOKİ diye tabir ettiğimiz, e, yerleşim yerinin bir okul problemi olduğu iletilmişti bana. E, arkadaşlarla yaptığımız çalışmada orada bir miktar bir hazine arazisinin varlığını öğrendik. Ancak bu hazine arazisi başlı başına o okulların hayata geçirilmesine yeterli büyüklükte değildi. Araştırmalarımızda Nihat Bey'in orada bir arazisi olduğunu, e, öğrendim. Kendisinin kapısını çaldım. Bu vesileyle, e, bu okul yapma fikrimizden bahsettim. Oraya bir sekiz derslik ilkokul, sekiz derslik ortaokul yapmamız gerekiyor. Sizlerin de desteğiniz gerekiyor dedim. Sağ olsun, e, çok teşekkür ediyorum kendisine. Hiç ikiletmedi. Okul için ben her zaman varım Kaymakam Bey dedi. yedi yüz metrekare bir yeri hemen orada dilekçesini de imzalamak suretiyle kaymakamlığa hitaben verdi. Biz işlemleri yaptık. İhalesini gerçekleştirme ve eğitim ve öğretim hayatına başlamak da kaymakam olarak benim de görmeme nasip oldu doğrusu. Ve bu bölgede önemli bir idareci olan on sekizinci yüzyılın kıymetli devlet adamı Gazi Abdurrahman Paşa'nın da malumunuz mezarı da Belen'in merkezindedir. Onun da ismini daha önce Atatürk Okulumuzun ismiyken daha sonra Atatürk Okulu'na çevrildi. Biz yaşasın diye Gazi Abdurrahman Paşa Okulu'nu da, e, ismini vermek suretiyle o kıymetli şahsiyeti de analım istedik. E, iki sene gibi kısa bir sürede hem arazi bağışı gerçekleşti, hem ihale oldu, hem de okul, e, bu sene eğitim öğretim hayatına başladı. Ben bu katkısından dolayı kendisine, kendisinin şahsında Gümüş ailesine, abisi ve kardeşi de buradalar. Çok teşekkür ediyorum. Sizler adına hazırladığımız bir plaketi de kendisine takdim etmek istiyorum.
Sen anlatınca öğretmenim, daha bir sever oldum dinlemeyi. Sen anlatınca öğretmenim, öğrendim bilgelerin neden suskun olduğunu. Sen anlatınca öğretmenim, anladım yaşamadan konuşanların kalbe ulaşamadığını. İşte bu nedenle senden dinlemek isterim önemli olanları.
Çünkü sen anlatınca dinginleşir kalpler. Kaybolur karanlıklar öğretmenim. Merhamet dolu sesinle anlat. Bir kış güneşini kıskandıran gülen yüzünle anlat. Çünkü sen gülümsedikçe zihnim açılıyor öğretmenim. Şefkat dolu ellerini başımdan indirmeden anlat. Hep anlattığın gibi boynu boyuma indirerek anlat.